Donanım Günlüğü'nden herkese selamlar. Samsung'un gerçekleştirdiği özel bir etkinlikteyiz. Yeni Samsung Galaxy S yirmi beş ailesi özel bir etkinlikle bizlerle buluşturuldu. üç üyeden oluşuyor bu aile. S yirmi beş, S yirmi beş Plus ve Ultra. Biliyorsunuz S yirmi beş, e, ailenin giriş seviyesi ve ufak boyutları sayesinde tek elde rahatlıkla kullanılabilen tipteki ürünü. Köşelerden yumuşatılmış hatlara sahip. Zaten detayları şu an ekranda görüyorsunuz. S yirmi beş Plus haliyle biraz daha üst seviye ve Ultra ise Premium öyle diyebiliriz ki Ultra versiyonu özellikle profesyonel dünyada ya da eğitim yaşantınızda sıklıkla tercih edilebilecek bir model. Bunda büyük ekranın ve kaleminin payı büyük. Şimdi baktığımızda bu üç modelde ortak detaylar var. Nedir bunlar? Hepsinde de Snapdragon, e, neydi abi?
sekiz Elite.
Snapdragon sekiz Elite işlemcisi bulunuyor ve bu işlemcinin Galaxy S yirmi beş ailesine özel tasarlandığını, yani yüksek performansa odaklı optimize edildiğini söylemeliyiz. Bir diğer ortak nokta ise hepsinde on iki gigabayt RAM faktörü var. Bu sayede tabii ki yüksek performanslı uygulamalar çalıştırabilir, oyun keyfi yaşayabilirsiniz. Bir diğer detay, tabii hepsi güncel Android'le geliyor. Hepsinde Google'ın yapay zeka desteği var ama tabii ki Samsung'un Galaxy A I desteği de var. Yapay zeka kullanımı son iki yılda özellikle son tüketiciler yani bizler için çok fazla ön planda ve bilgisayar tarafında ücretli ücretsiz pek çok seçenek var. Son bir yıllık dönemde ise bunun mobil tarafta da arttığını görüyoruz ki önemli oyunculardan bir tanesi Samsung'tu. Samsung şimdi el yükseltiyor. Burada yeni yapay zeka özellikleri var. Örneğin bir fotoğraf çektiniz, kötü bir detay var, o detayı silebiliyorsunuz. Bu zaten çoğu telefonda var, farklı markalarda var. Ama mesela şöyle bir özellik de var. Diyelim ki bir video çektiniz, İstiklal Caddesi'ndesiniz, sevgilinize evlenme teklif edeceksiniz. Arkadan biri domates biber diye bağırıyor. Barış Manço şarkısı gibi aynı. O domates biber sesi ya da arka plandaki o kötü sesler var ya, onları yapay zeka yardımıyla olabildiğince filtreleyebiliyorsunuz. Bunu bilgisayarda yaparken, e, yapay zeka servislerine genellikle ücret ödüyorsunuz. Çünkü bu ücretli bir servis. Ama Samsung bunu telefonda sunuyor artık. Bu çok güzel bir özellik ve diğer bir özellik, örneğin ben bir Spotify kullanıcısıyım ve zaman zaman farklı türlere, farklı şarkılara geçiş yapmak istiyorum ve yolda yürürken cebimden telefonu çıkarıp bir şeyler yazmak istemiyorum. Ben istiyorum ki kulaklık kulağımda, telefonla bağlantılı, sesli komut vereyim ya diyeyim ki Barış Manço Gülpembe, Spotify misal. Böyle yapayım ve şarkı otomatik başlasın ya da ona öneriler versin, benzer öneriler göstersin. Bunu da artık Samsung telefonlarda yapay zeka yardımıyla yapabileceğiz. Bu da yine benim için açıkçası ve müzikseverler için çok güzel bir özellik. Ekran tarafında tabii ki hepsi yine kaliteli ama önceki nesle kıyasla özellikle Parlaklık ve renklerin kalitesi, canlılığı tarafında kullanıcılardan gelen e, tepkiler, yorumlar sonrasında daha bir iyileştirmeler yapılmış durumda. Tabii Samsung'un ekranları biliyorsunuz kaliteli oluyor ve diğer üreticilere de veriyorlar. Ultra e, tarafında şöyle bir e, detay var. Tasarım tarafında köşeler biraz daha yumuşak tasarlanmış bir şekilde geliyor. Biliyorsunuz Ultra en büyük e, boyuta sahip ürün ailede ve bir öncekinde daha sivri köşeler vardı. Cepte taşıması zor olduğu gibi o köşeler cebe batabiliyor, ele batabiliyor ya da cepte iz oluşturabiliyor. Bu kez biraz daha yumuşatılmış köşeler ve aynı kasa olmasına rağmen Ultra'da ekran çerçeve boyutunun biraz daha inceltildiğini, o kalan bölümlere de ekranın biraz daha büyütülerek hareket edildiğini söyleyebiliriz. Açıkçası söyleyecek çok şey var ee, ama tabii daha fazlası için ürünleri daha fazla kullanmamız gerekiyor ve bunların sonucunu da hazırlayacağımız inceleme videolarında sizlerle paylaşacağımızı düşünüyoruz. Şimdilik hoşça kalın.